Yıl önceki Türk filmlerinden bu yana tanırız, biliriz. Peki 30 yılda bu Yeşilçam'la artık özdeşleşen mekanlarda neler değişmiş, bunlar artık bir kitapta.
İstanbul, romanlara, şiirlere, şarkılara, en çok da filmlere konu olan tartışmasız dünyanın en güzel şehirlerinden biri. İstanbul beyaz perdede nasıl görünüyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kültür AŞ bu sorunun cevabını bir kitapla verdi. 1950'lerden 1980'lere İstanbul'un Yeşilçam'da hayat bulduğu 50 film bir araya toplandı. Kitap Yeşilçam Sinemasında İstanbul, Değişen Kültür ve Toplumsal Yaşam ismiyle yayınlandı. Oyuncusu, yönetmeni, senaristi kadar bir emekçisi daha var Yeşilçam sinemasının, o da İstanbul. Peki bu taşı toprağı altın şehir sinemaya nasıl yansıdı? Doçent Doktor Barış Bulunmaz ve yardımcı doçent doktor Ömer Osmanoğlu araştırdı ve ortaya Yeşilçam Sinemasında İstanbul kitabı çıktı. Kitabı hazırlayanlar da sinema aşığı Doçent Doktor Barış Bulunmaz ve yardımcı doçent doktor Ömer Osmanoğlu kitabı uzun bir çalışmanın ardından hazırladı. Peki kitapta okuyucuyu ne bekliyor?
Yani bir tarafta Yeşilçam filmleri, diğer tarafta arka dekorda İstanbul olacak. Bir taraftan işin kültürel boyutunu, bir taraftan işin toplumsal değişim boyutunu, diğer taraftan yeme içme alışkanlıklarından giyim kuşam değişimlerine. Aslında merkeze İstanbul'u alan ve arka fonunda İstanbul'un olduğu filmleri kültürel değişim ve toplumsal yaşam ekseninde 50 filmle karşılaşacaklar.
İstanbul Geceleri, Bekçiler Kralı, Sevmek Zamanı, Yeşilçam'ın unutulmaz filmleri. Kitapta hem filmlerin hikayesi hem de afişler ve fotoğraflar var. 1950'lerden 1980'e dek İstanbul anlatılıyor.
50'lerde başlayan süreç daha sonra 60'lara ve 70'lere gitti. Ya Yeşilçam sineması bu dönemde farklı temalarla, farklı içeriklerle seyirciyle, izleyiciyle beyaz perdenin o büyülü rüyasında buluşmaya başladı. Ama tabii burada dönemsel olarak her dönemin kendi siyasi, politik, ekonomik, sosyal değişimlerini Yeşilçam filmlerinde görüyoruz.
İstanbul'un hızla değişen demografik, sosyal ve ekonomik yapısını da filmler yoluyla anlatmak kitabın amaçlarından biri.
Gecekondulaşma, göç sorunu, çarpık kentleşme, aile olgusu, aslında o taşı toprağı altın olarak anlatılan İstanbul'un bir film akışı içerisinde değerlendirmeye aldık.
Gördüğünüz reji ekibi ve haber merkezindeki arkadaşlarımla hazırladık ana haber bültenini.